Ana sayfa bir dokuz sistem başlatıcı.
Merhaba arkadaşlar, bugün Wattpad'de e, yazdığımız hikayeyi nasıl sileriz şeyini yapacağım arkadaşlar.
Ana sayfa.
Şimdi ben bir tane
Ana sayfa. Eziyet okumaya da oluştur.
kitap seçtim.
Güncelle. Kütüp.
Bu arada arkadaşlar ben yanlışlıkla bir tane hikayeyi yayımdan kaldırmadan sildiğim için kaldı öyle.
Oluştur. Yaz.
Buna dikkat edin, yayımdan kaldırıp silin.
Başka bir hikayeyi düzelt. Yeni bir hikaye oluştur.
Şimdi
Başka bir yeni bir
şöyle yeni bir hikaye oluştur diyelim.
hikaye bilgisi. Hikaye.
Ee,
Gboard. L L N I N boş B I S C C Gboard C Ş silindi. A I A C Z U O C Y I O N.
hiç noktalama işaretlerine dikkat etmeden yazdım arkadaşlar.
Hikaye Türkçe, Türkiye, Türkçe klavyesi gösteriliyor.
Çünkü bu örnek zaten.
Gboard A S C Dilla C L S I I Hikaye
Neyse. Neyse böyle tamamladık.
Hikayenin bölümü
Siz zaten öyle yani
A S oluştur.
A, S yazdık, böyle iki tane de harf yazdık.
G büyük harf Y J oluştur.
Şimdi zaten bu örnek olduğu için <clears throat>
Klavye gizli. Bir şey daha. Etiketler yıldız. Etiket Etiketle.
evet.
Etiketle.
Bu örnek olduğu için
Türkçe. Gboard. I. Klavye gizli.
ben böyle yapıyorum.
Bir. Dil. Türkçe. Kategori yıldız. Ba. İşaretli.
Bu kategoriyi siz seçersiniz.
İşaret. Etik. Y. Kategori.
Da ben de
Hikaye kategorisi. Gizem. Gerilim. Kaydet list. Bir şey. Y. Şimdi.
yayın.
Kaydediliyor. Üstte kaydı başlat altta. Yayınlanıyor. Üstte kaydı başlat altta.
Evet, yayınladık hikayemizi şuradan.
Şifre klavyesi gösteriliyor.
Tamam.
Güncelleniyor. Üstte kayıt. Sistem arayüzü. Geri düğme.
Evet, hikayemizin üzerine tıklıyoruz yayınladıktan sonra.
Seçe. Pop-up pencere.
Önce
Yayımdan kaldır. Hikayeyi yayımdan.
düğmesine,
Evet düğme. Seçenekler.
sonra seçeneklerden görenler için üç nokta sil tuşuna bastıktan sonra
Pop-up. Sil iki bölü iki. Uyarı. Düzenle. Türkçe. Ali G T M. Türk.
kullanıcı adınıza giriyorsunuz.
Klavye gizli. Kütüphane düğme. Ez oluştur. Yazmaya devam et. Wattpad programları.
Gördüğünüz gibi gitti. Ee, az önceki niye gitme? Arkadaşlar az önceki dediğim gibi bu e, Atatürk'ün falan bölümleri işte şey oldu, sıfırlandı. E, bir de o hikayeye yani şey oldu. Onu ben hmm, ya, şey yaptım. Zaten yeniden yazacağım. E, o işte dediğim gibi onda ya, bir sıkıntı oldu. Yani şöyle oldu onda, hatta yine anlatayım. E, onda ben yayımdan kaldırmadan sildim. O yüzden silinmedi. Yani böyle bir şey, hani bunu da e, yani hani silinmiyor falan değil. Yani siliniyor. Eğer inanmıyorsanız deneyebilirsiniz. Hani boş bir hikaye oluşturursunuz. Denersiniz. Ee, yani başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlara bir sonraki video için, yani bir sonraki seri için istediğiniz şeyleri yazmayı unutmayın. Yani tabii isterseniz.